Son yıllarda hayatımızın acı gerçeği S M A. Peki S M A neydi? Son yıllarda mı hayatımıza geldi? Bugünlerde neden bu kadar popüler? Birçok soruyla karşılaşıyoruz. Son yıllarda çıkan bir hastalık değil, yıllardır ülkemizde ve hayatımızda olan bir hastalıktı. Bugün bu kadar gündemde olmamızın sebebi dünyadaki tedavi yöntemlerinin çoğalması ve ülkemizdeki tedavi yöntemlerinin kısıtlı olmasıydı. Spinal müsküler atrofi, kısacası S M A. S M A ölümcül bir kas hastalığıdır. Anne ve babanın taşıyıcı olmasıyla dünyaya gelen ikinci, üçüncü ve çocukta da oluşabilecek ölümcül bir kas hastalığıdır. Neden ölümcül diyoruz? Kas hastalıklarının çoğu yatağa mahkum, tekerlekli sandalyeye mahkum yaşarken S M A hastalığının da isminden aldığı atrofi kelimesiyle doğarken eksik bir genle doğması ve bu geni yeni bir protein üretememesi ve zamanla solunum kaslarını, kalp kaslarını etkileyen ve tedavisi düzenli alınmazsa, sosyal yaşamı ve medikal cihazları düzenli kullanılmadığı takdirde ölüme yol açan ölümcül bir kas hastalığıdır. S M A'nın belirtileri ise kurbağa bacağı pozisyonunda olmak, oturamamak, boynunu tutamamak, gevşeklik dediğimiz belirtileri vardır. Bu her hastalıkta benzer durumlarla karşılaşabilir. Bundan dolayı da teşhisi sadece genetik olarak bir kan ile gerçekleştirilir. S M A hastalığı genetik bir hastalık olduğu için sadece anne ve babadan alınacak bir tüp kan ile teşhis konulabilir. S M A ile yeni tanışan ailelerimizin, hastalarımızın süreçleri çok önemlidir. Öncelikle hemen ülkemizdeki bulunan uygulama merkezleri, hastanelerine başvurmak, nöroloji polikliniğindeki tetkiklerini yapıp hızlı şekilde Türkiye'deki mevcut tedavimize erişimini sağlamak zorundadır. S M A'da bulunan üç farklı tedavi yöntemi vardır. Birincisi iki bin on yedi yılında F D A ve E M A'dan onay almış Spinraza tedavisidir. Bu tedavimiz bizim ülkemizde S G K geri ödeme kapsamında olup S M A hastalarımıza dört ayda bir uygulanan solunum ve fizik kriterlerine tabi tutulan bir tedavidir. Ülkemizde geri ödeme kapsamındadır. yüzde altmış beş bir başarı oranı vardır. Bu hastalarımız ülkemizde düzenli olarak bu ilacı almaktadır. Risdiplam ilacımız Spinraza ilacımızla eşdeğer bir ilaç. Oral yolla alınan ilk tedavi yöntemidir. F D A ve E M A onaylıdır. Ülkemizde geri ödeme kapsamında bulunmamaktadır. Zolgensma ise son zamanlarda ülkemizde de birçok kampanyayı dahil ettiğiniz, gördüğünüz, çocukların istediği, ailelerin benimsediği, dünyada ispatlanmış tek gen tedavisidir ve dünyanın en pahalı ilacıdır. E, bu ilacımız F D A ve E M A onaylıdır. bin sekiz yüz hasta üzerinde uygulanmış, kırk beş ülkede geri ödeme kapsamında olan fakat bizim ülkemizde ücreti ödenmeyen ikinci bir tedavidir. E, ücreti ödenmediği için ailelerimiz sosyal medyada yaptıkları kampanyalarla dünyanın en pahalı ilacına erişim sağlamaya çalışmaktadır. Bu ilacımız F D A ve E M A onaylıdır. iki bin yirmi yılının Mart ayında E M A'nın ruhsatlandırılmasıyla dünyada hızlı şekilde satışı gerçekleşmiş ve Bu ilaç sonrasında ilaca bağlı hiçbir ölüm oranı yoktur. Bu yüzden de Amerika'nın F D A'nın ve E M A'nın verilerine göre şu an dünyada ispatlanmış yüzde doksan beş oranındaki tek gen tedavisidir. S M A Çocukları Derneği bugüne kadar neler yaptı? S M A Çocukları Derneği iki bin yirmi birin Ocak ayının dördünde kuruldu ve ilk kurulduğu andan itibaren çocuklarımızın sosyal yaşamıyla, medikal cihazlarıyla, fizik tedavi, psikolojik destek, gıda yardımları, solunum cihazına bağlı olan ailelerimizin ise elektrik fatura desteği gibi birçok konuda ailelerimize destek olmak için kurulmuş yeni tedaviler ve çıkmış tedavilerin araştırmalarını yapmak, bu konuda bilgilendirmek, toplumsal düzeni sağlamak, hastaların sosyal yaşamını etkileyebilmek için ailelerden ve gönüllülerden oluşarak kurulmuştur. S M A Çocukları Derneği bugüne kadar yaklaşık kırk beş tane bebeğimizin medikal cihazını karşılamış, elli tane ailemize gıda yardımı yapmış, otuz ailemize fatura desteği sağlamış ve yaklaşık medikal malzemeleri olarak bakım malzemeleriyle alakalı da yetmiş tane ailemize düzenli destek sağlamıştır. Bizler S M A Çocukları Derneği yönetimi ve kurulu olarak önceliğimiz ailelerimizin sosyal yaşamı, çocuklarımızın sosyal yaşamı, buradaki ailelerimize psikolojik danışmanlık ve hukuksal süreçlerde de avukat desteği sağlıyoruz. Umarız bir gün ülkemiz S M A hastaları için yaşanılabilir bir ülke olur. Üç farklı tedavinin bu ülkeye gelmesini istiyoruz ve üç farklı tedavinin koşulsuz ve şartsız çocuklarımıza ve hastalarımıza uygulanmasını talep ediyoruz. S M A Çocukları Derneği olarak toplumsal mücadeleye başlıyoruz. S M A hastalığı evladınızın gözünüzün önünde erimesi demek. İlk çocuğunda S M A teşhisi konulmayan, ikinci ve üçüncü çocuğunda hastalığa yakalanmış aileler var. İkiz bebeklerde biri sağlıklıyken diğeri hastalıklı olarak dünyaya gelmektedir. S M A ailelerini artık görmezden gelemezsiniz. Bütün çocuklar eşittir ve yaşam hakkına sahiptir. Sesini duyuran değil, hepsi yaşamalıdır. Bu da ilk önce devletimizin görevidir. Çocuklar kampanyalarda, yardım platformlarında iyi insanların vicdanına mahkum edilmemelidir. Kampanya demek zaman kaybı demek, çocuklarının nefesini saymak demek. Her gece o dört duvarın arasında çocuklarının yaşayabilmesi için insanlara dert anlatmak, konuşmak ve onların cebine mahkum edilmek demektir. Evlatlarımızın eriyerek ölmesini istemiyoruz. Bu yüzden ailelerimize bu süreçte psikolojik ve hukuki destek sağlarken bebeklerimizin şartsız ve eşit şekilde hayatlarına devam etmesini istiyoruz. Doğudaki evlatlarımızın sesini bile duyuramamışken sosyal medyada çevresi olan, ihtiyacını karşılayan hastalar bu tedaviyi alarak çocuklarını hayata bağlıyor. S M A Çocukları Derneği olarak güçlü olmak için, tek ses olmak için, çocuklarımıza nefes olabilmek için sizleri, herkesi derneğimize davet ediyor. Toplumsal mücadeleye bekliyoruz. Toplumsal mücadelede yapacağınız her bir paylaşım, her bir destek bin altı yüz yirmi hastanın sosyal yaşamını etkileyecek ve onların Bu ülkede sağlıklı şekilde yaşamasına vesile kılacaktır. Bir çocuk değil, bin çocuğu kurtarmak istiyorsak buyurun gelin hep birlik olalım, birlik olalım, el ele olalım, bütün S M A hastaları için nefes olalım. Yardım Eli Projesi, S M A Çocukları Derneği ve S M A Kids Vakfı'nın ortak sorumluluk projesidir. S M A çocuklarının hayatı sadece ilaçlardan ibaret olmamakla beraber medikal cihazlar, fizik tedaviler, solunum terapistleri, hasta yatakları ve birçok maddede bunu genişletebiliriz. Birçok çocuğumuzun eksiği bu konuda artıyor her geçen gün ve medikal cihazlarının fiyatlarının artması, bakım malzemeleri fiyatlarının artması ailelerimizi çok zor durumda bırakmaktadır. Bundan dolayı sosyal sorumluluk projesini hayata geçiriyoruz. Projemizin ismi Yardım Eli Projesi'dir. Peki bu Yardım Eli Projesi nedir? bin altı yüz yirmi hastaya hitap eden, aylık hastalarımızın solunum cihazına bağlı olan hastalar için bakım malzemesi, yeni teşhis konulmuş hastalarımız için bütün medikal ihtiyaçlarının karşılanması, yaklaşık doksan tane bebeğimize engelli puseti, yüz yirmi tane bebeğimize yatak, her ay fatura desteği ve gıda desteği sağlanmak üzere oluşturulmuş toplumsal bir mücadeleye dönüşen ve bütün hastalarımızı artık ihtiyaçlarını karşılamak için tek seferlik yapacağınız bağışlarla hayata geçirilen sosyal sorumluluk projesidir. Sizleri bu konuda toplumsal mücadeleye, bizlere destek olmaya, S M A hastalarının ilaç öncesi ve ilaç sonrasının ihtiyacı olan bütün eksiklerini karşılamak için desteklerinizi bekliyoruz.